Bu video arabalardan çok da fazla anlamayıp kıyıda köşede bir miktar parası olan fakat Türkiye'de sıfır bir otomobil almak isteyenlerin muhakkak izlemesi gereken bir video. Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Nisan 2025 itibariyle Türkiye'de artık 1 milyon altında hiçbir sıfır otomobil kalmadı. Biz de bu videomuzda yine kendimize has kısa ve öz şekliyle Türkiye'de satın alabileceğiniz en ucuz 0 kilometre otomobilleri öğrenmeye başlayalım. İlk sırada kendisi hakkında özel bir dosyada hazırladığımız Suzuki'nin Swift'i bulunuyor. Evet dostlar, hazırlayacağımız Suzuki dosyasında da buna değiniriz belki ama Suzuki nedense benim olması gerekenden çok daha pahalıya satıldığını düşündüğüm markalardan bir tanesi. Eğer ki biraz daha Çinli otomobiller gibi fiyatlarını onların seviyesine indirseydi ülkemizde teknolojisi, tasarım ve geçmişten bugüne gelen sadakatiyle beraber çokça tercih edileceğini düşünüyorum. Bizim 1 milyon lira bandında ki birazdan fiyatını açıkladığım zaman daha net anlayacaksınız ama 1 milyon liraya da biraz aslında geçen bir seviyede fiyatı var. Swift küçük sınıfta yer alan ve Suzuki'nin de en ucuz otomobil olma unvanına sahip olan modeli olarak 2025 yılı için yenilenmişti. Yenilenen tasarımıyla beraber beğenenlerin çok olduğu gibi eleştirenlerin de bir hayli çok olduğu ve benim henüz onu yollarda canlı canlı görmeye fırsatımın olmadığı modellerden olduğunda söylememde fayda var. Dostlar, Suzuki Swift 1.2 12 volt mild hibrit teknolojisine sahip olarak geliyor. 3860 mm uzunluğu, 1735 mm genişliği, 1495 mm yüksekliği ve iç mekan ferahlığı açısından bize büyük ipucu sağlayacak 2450 mm'lik dingil mesafesiyle beraber iç mekanda seyahat ederken segmentinin getirilerini karşıladığını söyleyebilirim. Bununla beraber onun aslında fiyatının da pahalı olmasını sağlayan şeylerden bir tanesi elbette mild hibrit motor teknolojisi. Bu motor kombinasyonunda 3 silindirli 1.2 litre hacminde benzinli motora 12 voltluk elektrikli motor eşlik ediyor ve toplamda 83 beygir gibi bir güce sahip olmanız sağlanıyor. Evet, 83 beygir günümüz otomobiller için düşünüldüğünde kulağa oldukça az geliyor. Bu bir gerçek. Torkumuzsa 112 Nm. Elbette onun tercih edilmesinde büyük rol oynayacak şeylerden bir tanesi CVT teknolojisine sahip otomatik şanzımanı olur. Ve elbette 4.1 litreye kadar düşen yakıt tüketimi. Hali hazırda GSR2 standartlarıyla beraber çift sensör fren desteği, şerit takip asistanı, şerit takip uyarı ve önleme, trafik işaretlerini tanıma, kör nokta izleme gibi özellikler sunuluyor. Ve dostlar, yeni Suzuki Swift 83 beygirlik 1.2 mild hibrit CVT 150 bin lira 12 ay 0 faiz desteğiyle beraber 1 milyon 349 bin liradan etiketlemiş durumda. Ucuz otomobil denildiğinde akıllardan çıkmayan Dacia Sandero Stepway de listemizin ikinci konu oldu.
Dacia Sandero Stepway ülkemizde uzun yıllardır var olmasıyla artık hepimizin yakından tanıdığı modellerden bir tanesi. Ne var ki özellikle yine Çinli otomobillerin ülkemize girmesiyle beraber ucuz otomobil algısının biraz daha yükselmesine neden olunsa da Dacia severlerin ve gelenekçi olanların gözbebeği Sandero Stepway. Otomatik vitesli seçeneklerden bir tanesi. 1 litre hacminde 3 silindirli benzinli motorla beraber gelen Dacia Sandero Stepway bu motordan 90 beygir güç, 142 Nm tork üretiyor ve yine Swift'te olduğu gibi CVT otomatik şanzımana sahip. Güvenlik özellikleri tarafında o eski Dacia'lardan eser kalmamışken şeritten ayrılma uyarı sistemi, yaya ve bisiklet algılama, sürücü yorgunluk tespit sistemi, akıllı hız asistanı, hız ayarı ve hız sınırlayıcı, ön sis farları, eller serbest Dacia kart sistemi, ABS, sürücü ve ön yolcu hava yastığıyla beraber geri görüş kamerası, otomatik yanan farlar ve yağmur sensörüyle Dacia Sandero Stepway'de özellikler artmış durumda. Bununla beraber listemizin en uygun modellerinden bir tanesi olan Sandero Stepway 90 beygirlik Expression versiyonunda 2024 model yılına sahip versiyonlarda 1 milyon 112 bin liradan alıcılarını beklerken 2025 model bir Sandero Stepway sahibi olmak isterseniz 1 milyon 267 bin lirayı gözden çıkarmanız gerek. Her ne kadar kendisini artık yollarda çok fazla göremesek de Opel Corsa'da Türkiye'de satın alabileceğiniz en ucuz otomobillerden. Opel Corsa'da 150 bin liraya 12 ay 0 faiz teklifiyle hemen en başında iddiasını ortaya koyuyor. Yenilenen vizör tasarımıyla beraber Opel'in diğer modellerine bir hayli benzeyen Corsa, otomobil tarihi açısından önemli markalaşan modellerden bir tanesi. Ne var ki PSA grubuna katılmasıyla beraber işte Peugeot, Citroen modelleriyle ortak platform üzerinde üretilip aslında onlardan bir parça olmasıyla öne çıksa da Opel kimliğini yaşamak isteyenleri kendisine davet ediyor. Tasarım olarak gerçekten hoş ve dinamik görünen Opel Corsa, İç mekanda da yenilenen Opel kimliğiyle beraber sizi tatmin edeceğe benziyor. Motor tarafında PSA grubundan oldukça yakından tanıdığımız 1.2 litre hacminde turbo beslemeli motorla gelen yeni Opel Corsa bu motordan 100 beygir güç, 205 Nm tork üreterek listemizin şu ana kadarki en güçlü otomobili oldu diyebilirim. Elbette şanzıman olarak da 6 ileri manuel ya da 8 ileri otomatik vites seçeneğine sahip olan Corsa ortalama yakıt tüketimi konusunda 5.1 litre civarlarına kadar inebilmiş. Güvenlik tarafında da ABS, ESP, HSA ve TCE gibi sürüş dinamiklerini geliştiren özelliklerinin yanı sıra trafik işaretlerinin tanıma sistemi, hız limitleyici, yaya algılama özellikli aktif acil fren sistemi, ön çarpışma ikazı, şerit ihlali uyarı sistemi, şeritte koruma özellikli aktif şerit takip asistanı ile beraber dolu dolu olduğunu söyleyebilirim. Yine renk konusunda da cömert modellerden bir tanesi. Fiyat tarafında ise Suzuki Swift'ten bile daha ucuza 1.2 litre hacminde 100 beygir manuel vitesli Opel Corsa'ya 2025 yılı model yılı için kampanyalı olarak 1 milyon 235 bin 900 liraya sahip olabilirsiniz. Buna karşın ben otomatik vitesli 8 ileri bir Opel Corsa sahibi olmak istiyorum derseniz kampanyalı şekilde GS donanımda 1 milyon 424 bin 900 liraya bir Opel sahibi olabilirsiniz dostlar. Yerli üretim olmasıyla birçok teşviğe de sahip olacak Hyundai Bayon listemizin konuklarından. Ve her listemizin kesinlikle as solistlerinden bir tanesi Hyundai Bayon. Ülkemizde üretilmesiyle beraber yerli üretim modellerden bir tanesi olan Bayon. Fütüristik tasarımıyla beraber çokça ilgi gördü ve ilgi görmeye de devam ediyor. Buna karşın teknik özellikler tarafında 1.2 MPI yani atmosferik beslemeli bir motora sahip olan Bayon bu motordan yalnızca 79 beygir güç üretiyor ki bu 2025 model yılı için tercih etme konusunda insanı çokça muallakta bırakan bir güç seçeneği. Maksimum torkumuzsa 113 Nm. Bu özelliklerle beraber artık direkt rakibi olarak Swift'i koyabiliriz sanki. Ya ne dersiniz? Tabi Swift'in avantajı mild hibrit oluşuydu. Burada tamamen atmosferik beslemeli benzinli 1.2 litre hacminde bir motor bulunuyor. Bir de bunun üzerine 5 ileri manuel şanzımanla eşleşmesi Hyundai Bayon'un artık bu saatten sonra değil 1 milyon liranın üzerinde böyle 1 milyon liranın bir tık altına bir fiyata sahip olmasıyla tercih edilebileceğini ben öngörüyorum. Tabi yine son takdir sizin. Tasarımı hoşunuza gider, kullanım özellikleri size yatkındır, tercih edersiniz. Orası da sizin zevkiniz. Yakıt tüketimi tarafında da 5.1 litrelere kadar düşen yeni Hyundai Bayon'un 40 litrelik bir yakıt deposunun olduğunu söyleyeyim. Güvenlik özellikleri tarafında standart sunulan özelliklerde ABS, EBD, BAS, elektronik denge kontrol programı, araç stabilite yönetim programı, yokuş kalkış destek sistemi, acil durum fren sinyali, arka park sensörü, geri görüş kamerası, hız sabitleyici ve hız sınırlayıcı, şerit takip asistanı, şeritte kalma asistanı, sürücü dikkat uyarısı, uzun far asistanı ya da akıllı hız limit asistanı gibi özellikler GSR2 standartlarının da vesilesiyle beraber standart olarak sunuluyor. Bunca özelliğin bir de bedeli var. Yeni Hyundai Bayon'un 1.2 MPI 79 beygirlik manuel vitesli versiyonu kampanyalı şekilde 1 milyon 244 bin 500 liraya alıcılarını beklerken turbolu olsun, 100 beygir olsun, 1 litre motor hacminde olsa da DCT otomatik şanzımanlı olsun derseniz 1 milyon 384 bin lirayı gözden çıkarmanız gerek. Hiçbir şey demiyorum, Fiat Egea Cross diyorum.
Egea Cross adını ilk duyurduğu zamanlarda bu SUV ve crossover furyasının da artık tavanı çıktığı dönemlerde çok satılan, adeta her ayın lideri olan Egea'nın yapmış olduğu en mantıklı hamlelerden bir tanesi olarak gelmişti ki ben bunun halen daha böyle olduğunu düşünüyorum. Standart Egea sedanlara göre daha donanımlı oluşu, kişiselleştirilmiş tasarım detaylarıyla beraber Street, Urban, Lounge, Limited gibi 4 farklı donanım seçeneğine sahip olan Egea Cross. Motor tarafında da hem benzinli hem de dizel motor seçeneklerine sahip. Benzinli tarafta 1.4 litre hacminde 95 beygir güç, 127 Nm tork üreten ve maksimum 174 km/saat son hıza çıkabilen 6 ileri manuel vitesli. Benzinli motorun karşısında 1.6 litre olup 130 beygir hem de otomatik vitesiyle beraber 320 Nm torkun keyfini sonuna kadar yaşamanızı sağlayacak dizel bir motora sahip. Ve dostlar, Fiat Egea Cross giriş seviyesindeki Street donanımda. 16 inçlik Cross Steel jantlar, 5 inçlik renkli TFT ekranlı radyo, 3.5 inçlik TFT gösterge paneli, ön sis farları, geri görüş kamerası, arka park sensörü, yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, trafik işaretlerini tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı sistemi, otomatik acil durum freni, ön, yan ve perde hava yastıklarıyla beraber 1.199.900 lirayla listemizin şu ana kadarki en uygun fiyatlı modeli olmayı başardı. Eğer ki fuller fullü bir Egea Cross sahibi olmak isterseniz de 1.384.900 lirayı gözden çıkarmanız gerek. Kullanmadan önce özellikle de boyutlarıyla büyük bir ön yargıyla yaklaştığım Kia Picanto'da listemizin favori modellerinden. Doğruya doğru Kia şu anda EV serileriyle beraber böyle uzaya doğru bir yükselişe geçmiş olsa da Picanto ile başlayan yolculuğu Stonic, Ceed, Xceed gibi modellerle devam ediyor. Tabi Sportage ve Sorento'yu unutmak asla olmaz. Picanto'da içten yanmalı modeller arasında giriş seviyesinde bulunan yenilenen tasarımıyla benim adeta hayranlığımı kazanan iddialı modellerden bir tanesi. Ve dostlar, bunu ben birçok Picanto videosunda ya da Picanto'nun konusu geçtiği zaman bahsediyorum ama benim kullanmadan önce büyük bir ön yargıyla yaklaştığım fakat kullandıktan sonra gerçekten çok hoşuma giden, boyutlarıyla, pratik oluşuyla ve performansıyla tatmin ettiğine inandığım modellerden bir tanesi oldu. Şimdi teknik özellikler tarafında olan ve hepimizin kafasına soru işareti uyandıran şeylerden bir tanesi boyutlar elbette. Yeni Picanto 3605 mm uzunluk, 1595 mm genişlik ve 1485 mm yüksekliğe sahip. Dingil mesafesi tarafında ise 2400 mm'lik bir açıklığa sahip. Performans konusunda yeterli dedim ya, burada 1 litre DPI ve 1.2 litre DPI olmak üzere iki farklı benzinli motor seçeneği bulunuyor. Bu motorlardan 1 litrelik versiyonda 63 beygir güç, 93 Nm tork üretirken ki 63 beygir gerçekten düşük. 1.2 litrelik benzinli tarafta 79 beygir güç, 113 Nm torka çıkıyor. Neyse ki şanzımanımız 5 ileri otomatik viteste buradan paçayı kurtarıyor. Ve dostlar, bu özelliklerde ve bu tasarımda bir Kia Picanto'ya sahip olmanın bedeli ise 2025 yılında 1 litre 63 beygirlik otomatik vitesli full donanım için 1 milyon 135 bin lira olarak belirlenmiş. 1.2 litre hacminde 79 beygirlik cool donanım bir Kia Picanto'ya sahip olmak içinse 1 milyon 205 bin lirayı ödemeniz gerek. Ha, ben 2024 model olsun canım, çok da bir şey fark etmez diyorsanız hemen 1 milyon liranın bir tık üzerinde 63 beygirlik full donanım Kia Picanto için 1 milyon 95 bin lira fiyat biçilmiş. Picanto olur da i20 olmaz mı? Şimdi Picanto olur da i20 olmaz mı dedim ama aslında i20 Picanto'nun dengi değil. Onun dengi Ion, onu da birazdan geleceğiz. Listemizin ikinci Hyundai modeli olan i20. Özellikle de N-Line versiyonuyla beraber adeta tüm dünyayı, Avrupa'yı kasıp kavurdu. Standart versiyonuyla da oldukça beğeni toplayan i20. Bir kere tasarım olarak kesinlikle birçok kimsenin beğenisini kazanıyor. Ben i20'yi beğenmeyen hiç kimseye rastlamadım. Yalnız hatırlıyorum, ilk çıktığı zamanlarda arka tasarımı fazlasıyla eleştirilmişti. Fakat şu anda i20'nin arka tasarımında çok sevdiğimizi düşünüyorum. Keza iç mekan konusunda da aynı geliştirmeye ve beğeniyi kazandığını söyleyebilirim. Teknik özellikler tarafında yeni Hyundai i20 1.2 litrelik 79 beygir güç, 118 Nm tork üreten bir benzinli motorla geliyor ve bu motoru 5 ileri manuel viteste yönetiyor. Burada yakıt tüketimi konusunda avantaja geçse de 5 litrelik bir yakıt tüketimine sahip olduğunu söyleyeyim. Standart sunulan güvenlik özellikleri arasında yokuş kalkış destek sistemi, acil durum fren sinyali, arka park sensörü, geri görüş kamerası, hız sabitleyici, şerit takip asistanı, şeritte kalma asistanı, sürücü dikkat uyarısı, uzun far asistanı, akıllı hız limit asistanı, ön çarpışma önleme asistanı gibi özellikleri sunuyor. Diğer modellere karşı tercih edilmesini etkileyecek en önemli şeylerden bir tanesi fiyatı. 1.2 litre 79 beygir Jump donanım için 2025 model yılında kampanyalı şekilde 1 milyon 132 bin 500 liralık bir fiyat etiketine sahip olsa da ben 100 beygir olsun, 1 litre turbo DGDI olsun, en önemlisi otomatik vites olsun derseniz yine kampanyalı şekilde 1 milyon 262 bin liraya yeni Hyundai i20 sahibi olabilirsiniz.
Eğer ki satıştan kaldırılmamış olsaydı 1 milyon 103 bin liraya yine Türkiye'de en uygun fiyata satın alabileceğiniz otomobiller arasında bulunan Taliant ne yazık ki satıştan kaldırıldı. Evet dostlar, Taliant'ın satıştan kaldırılması haberini yayınladıktan sonra sizlerden de yüzlerce yorum geldi. Bu yorumların birçoğunda Taliant'ın satıştan kaldırılmasına sevinilse de hatırı sayılır bir kesimde Taliant'ın Dacia markası altına gelmesinin onun kaderi için daha iyi olacağını fakat özelliklerinden kısılmaması gerekildiğini ısrarla belirtmiş. Picanto olur da ikiz kardeşi Ion olmaz mı? İşte Picanto'nun tam anlamıyla kuzeni diyebileceğimiz Ion da tamamen aynı platform üzerinde üretiliyor. Hatta sizin daha rahat anlamanız için şu şekilde söyleyebilirim dostlar. Kia Picanto ile Hyundai Ion'un sadece dışarıdaki tamponu ve tasarım farklı. Bunun dışında birçok şeyi tamamen aynı. Bu nedenle tercih ederken en önemli kriteriniz tasarım olsun. Teknik özellikler tarafında 1.2 MPI 79 beygir güç, 113 Nm tork üreten benzinli motorla gelen yeni Hyundai Ion. Şanzıman konusunda 5 ileri manuelle bir tık geride kalacak gibi. Ama ben ille de otomatik vites bir Ion olsun, fiyat farkında öyle 3'ün 5'in hesabını yapmam diyenler için otomatik vites Hyundai Ion seçenekleri de mevcut. Bunların da fiyatı 1.2 MPI 79 beygir Jump donanım manuel vitesli Hyundai Ion için kampanyalı satış fiyatı 1 milyon 60 bin 500 lira olarak belirlenirken 1.2 MPI 79 beygir Jump donanım ama otomatik vitesli bir Hyundai Ion için kampanyalı satış bedeli 1 milyon 108 bin lira olarak belirlenmiş. Listemizin son sırasında ise uzun bir dönem en çok satanların lideri olan Egea Sedan bulunuyor. Ve en çok satanların lideri, yolların fatihi Fiat Egea Sedan. O da artık 1 milyon liranın üzerinde bir fiyat etiketine sahip. Bugün özellikle de İstanbul'da ticari taksilerin tamamının Fiat Egea Sedan olduğunu düşünürsek, filolarda çok önemli bir yere sahip olduğunu düşünürsek, halen daha yollarda sıklıkla gördüğümüz modellerden bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Motor seçenekleri tarafında da benzinli, dizel otomatik ve dizel manuel olarak 3 farklı motor seçeneğiyle gelen Fiat Egea Sedan. Benzinli tarafta 1.4 litre hacminde 95 beygirlik 6 ileri manuel şanzımanla yönetilirken dizel otomatik tarafta 1.6 litre hacminde 130 beygir güç 320 Nm tork üretip 6 ileri otomatik viteste yönetiliyor. Aynı motorun bir de 6 ileri manuel vitese sahip versiyonu mevcut. Onu anlatmaya sözlerin yetmediği Fiat Egea Sedan listemizin açık ara en uygun fiyatlı modeli oldu. Easy donanım seviyesiyle 15 inçlik kapaklı saç jantlar, 5 inçlik renkli TFT ekranlı radyo, 3.5 inçlik TFT gösterge paneli, parlak siyah ön ızgara, geri görüş kamerası, karartılmış arka stop farlar, arka park sensörü, yorgunluk asistanı, şerit takip asistanı, Trafik işareti tanıma sistemi, akıllı hız destek sistemi, çarpışma riski uyarı asistanı, otomatik acil durum freni ve hava yastıklarıyla standart sürüşün limitlerini zorluyor. Ve dostlar, bu özelliklerde bir Fiat Egea sedan sahibi olmak için ödemeniz gereken meblağ 1.084.900 lira olarak belirlenmiş. Ha, ben yine böyle full artı full bir Fiat Egea sedana binmek istiyorum derseniz de 1.274.900 lira fiyatıyla beraber ve özel trim parçalarıyla limited donanıma sahip olabilirsiniz. Peki dostlar, siz bu 10, hadi Tayland'ı çıkartalım, 9 otomobil arasından hangisini 1 milyon lira bandında tercih edersiniz ya da bu listede olmalı dediğiniz bir model var mı? Bunu da yorumlar kısmına bekliyorum. Türkiye'de satın alabileceğiniz 1 milyon lira bandındaki 10 adet otomobili derlediğimiz videomuzun sonuna geldik. Bu otomobillerden sizin favoriniz hangisi? Yorumlara mutlaka bekliyorum. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.